Merhaba arkadaşlar, bugün siyah bim bulduk. Siyah bim?
Siyah bim, evet. İlk defa gireceğim.
Kardeşim siyah bim hakkında ne düşünüyorsun?
He?
Siyah bim hakkında. Oğlum siyah bim lan. Kardeşim siyah bim. Siyah bime giriyoruz.
Oba siyah bim. Oğlum bu bayağı tarz lan.
Uf uf uf. Uf. Siyah lan. Siyah lan oğlum. Da, oğlum ne yapıyorsun lan? Siyah bim lan. Siyah bim lan. Dur dur. Bir dakika bir dakika konuşalım. Şerif. Şerif Ali. Siyah bim hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum ışıklandırma duvarlar falan çok hoş lan.
Vay amına koyayım.
Elegant mı ya?
Kardeşim siyah bim hakkında ne düşünüyorsun?
Her şeyi. Her an zevkten boşalabilirim şu an.
Siyah, <laughs> siyah bim hakkında ne düşünüyorsun?
Çok çok güzel, çok güzel.
Çok iyi
Muhteşem.
Sen sen?
ya. Abi ben buraya tırnak makası olmasa bile gelirim.
Oğlum Migros'tan daha lüks la.
Çok iyisin.
Fark etmiyor.
Ne?
Migros'tan daha lüks bence şu an.
Ha, hiç fark etmiyor.
Sen ne diyorsun?
Çok.